Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Samsun'da hava bozuk bugün. Şöyle bir tane Habeş horozu aldık. Çok güzel. İsmini Memati koydum ama e, siz ne isterseniz yorumlarda düşün. Ezan okunuyor. Ondan sonra devam edeyim. Evet arkadaşlar, ezan bitti. E, Habeş horozumuzu aldık. Bizim kızımız da şöyle griydi. E, cüce koşun Habeş kırması. Küçük. Onun yanında küçük ama biz kırma, çoğu tavuklarımızın kırma olduğu için bunları da bir deneyeceğiz, eşleyeceğiz. İsterseniz Habeş tanıtayım. Şöyle al sen. Yağmur yağdığı için biraz şey, e, altı parmak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. E, dur bir tane daha olması lazım. Aha. Şu tırnağının biri altı parmak. Habeş horozumuz böyle. Çok güzel horozumuz. Eli çok da kaçmıyor adamdan. Horozumuz böyle sürpriz bir tavuk işte. İnşallah güzel yavrularından alırız. İkinci, e, sabahki videoda demiştim, ikinci videoda bir tavuk cinsi sürpriz diye göstereceğim diye. Kızımız da burada. Salalım ikisini. Yayılsınlar. Hadi geç. İkisi çift oldu artık, kendilerini biliyorlar. İspenç horozu anaç kel tavuğa eşlemeye çalışıyor. Allah'ım ya Rabbi. Evet, bu çiftimiz de böyle. İnşallah daha güzel cinsler almayı sizlerin desteğiyle başaracağız. Şöyle salmalığını göstereyim size.
Arkadaşlar salmalığı böyle ama e, daha güzel yapacağım. Altlarına tahta çakacağım. Yem dün geceden kaldı. Dökülmüş. E, yağmurun da yağacağını bilmiyordum. Böyle ıslandı. Burası da kazların oluğu, iyice pislendi artık. Temizleyeceğim burayı da. Bakalım şöyle kazlar dışarıya yumurtladı mı? Ya da tavuklar. Tavuklar burada çok duruyor da bütün gün buradalar. Burayı temizliyoruz, temizliyoruz. Gene aynı. Yok, kazlar şu anda yumurtlamamış. Kümeste son durum böyle. İnşallah daha güzel videolarla geleceğiz. Burada sonlandırayım videoyu. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese Samsun'dan selamlar.